O zaman hangisiyle başlayalım? Ahmet'in videosuyla başlayalım önce. İlk Ahmet'in videosuyla başlayalım. Tamamdır, kilitim, afiyet olsun.
İçi dolu sütük bak hiçbirini Çünkü piç biri var.
Bakalım.
Özledim iki bar Sildim herkesi, sevemem ki bir daha.
Bedivim aleykümselam.
Rolling rolling keke bowling bowling.
Rolling rolling keke bowling bowling.
Mı biz bunları? Evet.
Bu Herobrine'i bugün oynamadı mı ya?
Bu ilk başta koyduğun kırık güzeldi de bu kahverengi bence Ananı, oğlum ne oluyor amına?
Bu hangi Herobrine? Ondan avradınız.
Zor zamanlarda aklımıza geliyor. Bu da çok kötü bir şey ama.
Bak sol altta yazanı gördün mü? Allah Gogo'yu Müslümanlıkla şereflendirsin. Odin. Geri zekalı. Allah Allah.
Ben mesela Umre'de Kabe'de tövbe etsem. Sıfırla...
Ne oldu amına?
Kapandı, helal olsun abi. Kaldı bin beş yüz borcun.
on bir bin R P. Maskarcığım. Benim kameraya...
Gel hocam. Gel, Hocam.
gel. Hocam.
Gel hocam. Gel hocam.
Maskarcığım.
Helal. Benden sana hakkım helaldir kardeşim.
helal Helal Benden sana da hakkım helaldir kardeşim.
Benden sana helal ediyorum kardeşim. Helaldir kardeşim.
Oldum. Sana abonman da oldum.
Şey yok.
Bunlar ne yaşıyor ya?
Gel, gel elini, elini getir.
Elimi monitöre yaklaştırdım. Elim monitörde. Sallıyorum şu an.
Tamam, Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
hayırlı uğurlu olsun.
İniyorum.
Niye?
Yılan soktu, zehirlendim full, ölüyorum. Emmen lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bir Green Hill'i, bunlar bu Green Hill'i ne yaptı? Bu Green Hill'de ne yaptı bunlar? Cibo bunlara siz bu oyunu oynayamazsınız, salaksınız, kafanız yetmez falan demişti. Bunlar da biz oynarız deyip girmişlerdi. Ne oldu bunun sonucu?
Kirvem selamünaleyküm.
Kirvem aleykümselam. Ne yaptınız siz? Green Hill'i bir yayın oynadınız, saldınız. Bitti mi oyun?
Salmadık da ee, bir sinematiği izledik. Sonra saldık başka zaman oynarız diye.
Şunu em em çıkardım al.
yani Görevini
Gel bir şey olmaz, ölüyorum.
Ben yokken siz ne yaşadınız zaman koyayım? Altı üstü üç gün uyudum, bunlar ne? Bu haftalık yani üç günlük klipmiş.
Çık ölüyorum.
üç günde ne yaşamışız ya?
Tamam, Mehmet yapış, Mehmet yapış oğlum o zaman.
Mehmet yapış, ölüyorum.
Ama her gün yayın yapıyoruz kanka, normal ya. Klip çıkması.
Oğlum Mehmet'le ikimiz uyuyoruz ya bir tek şu an.
Memo. Oğlum Oy.
ne vuruyorsun oğlum? Oğlum eşek eşek arkana bak. Sen mal mısın?
Yok bir şey burada.
Ben neden videonun uzun olduğunu anladım ama bunun yarısı da normal video olmuş, yarısını...
Ne oldu kanka buna?
Para yattı böyle şeyden. Bottan para yattı.
Hmm.
Gel gel.
Oo ölüşe bak salan.
Ne oluyor oğlum? Topaç gibi oynuyorlar bizle amına koyayım. Açtım. Oy. Lan!
<laughs> Bu adam.
Salak ya bu.
Ananın amına kodumun çocuğu. Orospu
Mesela gelecek ben burada C S oynarken Deagle'la aim koymuşum, adam vuracağım, tamam mı? Deagle'la böyle duruyorum, odaklanmışım, gözümü kırpmıyorum. Bir buçuk dakika olmuş, oradan çıkacak adam bekliyorum. Gelip mouse'uma dokunur. Ne bileyim masaya atlar. Timing yerim. Bak timing yerim, bir şey olur. Adam beni vurur.
Ben ne yaparım biliyor musun? Hemen
Benden elli kere aşağı atladın kaşarın ya.
Cani herif ya.
Bir iki kere mi?
Ah. Girdiğim yere bak. Kanka ben yemin ederim bu dünyadaki en şanssız insanım.
Dur bakayım. Bas.
Abi ben böyle bir şey görmedim amına koyayım ya. Bu nasıl bir iş abi? Sikerim böyle şansın anasını avradını ecdadını sikerim ya. Düştüğüm yere bak koca dünyada.
Ya bu- Oğlum bu ne küfür ediyor bu ya?
Oğlum iyiymiş lan bu yıldırım. Aa!
Bak salağa bak.
Bu salak mı?
Double jump atacak alt tarafa ya.
Yukarı.
Yapamayacak, yine yapamayacak, yine yapamayacak.
Heh, bak, ya, yürü.
Ha konuşsana oğlum bizde.
Abi dur ama.
Ne yapıyorsun?
Abi, abi konuşma. Abi benimle konuşma. Kaan abi.
Çok hızlısın.
Konuşma.
Abi,
Konuşma, sus konuşma.
Hızlan.
Kamerayı yerine işte.
Hızlandıktan sonra tık tık moda geç.
Daha lan Deagle B şey atalım mı? V S atalım mı sen de?
Benim bugün sesim nasıl gitti ya?
Daha.
Hızlan. Hızlan.
Abi sikeceğim Taha'nı şimdi ha.
Yukarı yukarı.
Abi sikeceğim Taha'nı şimdi ya. Bilerek yapıyorsun.
Geliyorum. Allah'a emanet.
At at.
Dostum bir H P tek koydun ona. Zeyno
Ölmedi, ölmedi.
Aynen öyle öldük dostum. Tık şöyle bir dodge. Seni de öldürdüm.
Oğlum sen niye araba getirdin?
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Üstüme, üstüme konsana maskar. Mal.
Ulan benim iddiadan düştük ya ona.
Bu ne lan?
Ben ne yapıyorum oğlum
Geri geri.
İşte.
Ya?
hayır, Hayır hayır fizik fizik kullan fizik kullanıp arabanın...
Geri gelsen. Ne oluyor lan kim?
Hayır ya kanka burası çok kötüydü ya.
Dive'lamasa.
Ne oluyor lan?
Beyler.
Manam bitti.
Kanka ben her şeyi yedim ya.
Beyler.
Mesela arkadan bir lavuk geliyor lan.
Benim beyler.
Dead Cells Maskar oynuyor ya, benim oynamama gerek yok. He?
Siz ne kadar çok G T A oynamışsınız.
Pardon görmedim.
Hayır ya, Taha'nın yayında oynadık G T A'yı.
Ananı satayım yine.
Tamam işte çok oynamışsınız onu söylüyorum.
Ananı sikeyim.
Geri zekalı.
Ne oldu orada?
Başaramadım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ha?
Salağın ölüşe bak. Oo, Gürkan yapma Gürkan. Oyuncu değişiklik hakkımız da yok.
Daha iyiydi. Siz daha iyiydin.
Bir adam
Sikini çıkar. Sikini çıkar.
Acı yemek yapmak ne
Tövbe estağfurullah.
Duydun mu Zeyno ne dedi?
Saygısız, terbiyesiz işte.
Ahlaksız, ahlaksız.
Oy oy.
Ahlaksız.
Ben de buradan geçeceğim.
Gördün mü?
Aa lan ayak Ah! Ayakkabım patladı diyordum.
Ananı sikeyim baba, şoförüm amına koyayım ya.
Kanka ayakkabım patlıyordu ya. Ayakkabım patlıyordu ya.
Ayakkabı ne ya?
Abi.
Ha yine yetişemiyorsun, yine yetişemiyorsun. Öyle bir sıkıntı oluyor.
Orospu çocuğu oyun görüyor musunuz? Bak araba araba böyle böyle. Anasını siktiğimin oğlu.
Ha doğru. <laughs> Oy kirvem. Oy kirvem.
Oy benim iyi oynayışımı koymuşlar.
Aman burası mı?
Bebe senin oynayış neymiş lan böyle?
Orada değilsin, sağında.
Oy.
Oğlum kirve
Ya oğlum edit yap da öyle. Ben söylemiyorum. Geçsene kanka şunu.
Kanka bunun ne işi var ya burada?
Bu kim? Ben tanımıyorum bunu.
Oğlum ne yapıyor ya burada? Bunu neye koydun ya bunu? Bana da edit yapsana diyor. Nasıl bir kıskançlık ya bu?
Dostum hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol.
Kanka bunu ne olur kullanmayın ya.
Adamın muğları var ya, beyinsiz gibi ya.
Kata bot birinin bakması lazım.
Ben base atıp bakarım.
Gel bak.
Nesin lan sen çocuk? Ey maşallah.
Şimdi orospu çocuğunu gördün mü ya? Ya kanka salak salak yürüyüşler yapıyorlar ya. Aptal
Aa burada iyi oynadı biliyor musun bunu?
Aynı kesersin lan istiyorsan.
Tapa geleceğim Memo, grapesleri alacağız.
Helal lan maskarım.
Tam kesemez ya.
Gel Gogo.
Valla bir canım olmasa sana yapabilirim.
Aha.
Oy.
Aha.
Video, video.
Ne diyorsun lan?
Kata geliyor, kata.
Uy lavuğun oynayışa baksana kanka.
Bir tane A öldü.
Oğlum bu oyun da iyi ya.
Umut sen bizi izleyebiliyor muydun?
Ama biraz gelişmesi lazım. Aleykümselam Emre'cim, hoş geldin. Türk Telekom admin sen de hoş geldin.
Oğlum. Beyler ben tersten geliyorum, ne olur beni rahatsız etmeyin.
Niye uyumuş oğlum orada?
ya, Baba kaçar beyler, size kolay gelsin.
Kaplumbağa çiftleşme sesi.
Bu yayına ne oldu oğlum? Bu piksellik ne oluyor ya?
Maskarım, A D. A D.
Tamamdır. Ama biraz yukarıdan yapmak gerekiyor sanırım. Yapıyordum biliyor musun bari?
Abi beyefendi
Rabbi, bu tip ne ya?
İğrenç bir insan. İğrenç bir insan.
Efendim.
Yanıma gel.
Beni gururlandır büyük adam.
İğrenç hareketler bunlar.
Yaptın mı bunu? Tamam, iyi oynarsan.
<laughs> Gel gel gel. Gel gel. Beni gururlandır.
İzle.
Sen aşağı mı attın elmas kazmayı?
Space şaşırtıyor. Space bir de hız kesiyor ya. Tutunmak da zorlaşıyor.
Ben
çok hızlı
Maskara pikseller çok şu sen de piksel oldun bir anlık. Nasıl yani abi, ben de mi oldum?
Geç artık. Geç artık. Geç artık.
Ters, tersten wall ride var şimdi.
Bak.
Ben seviyorum ya.
Ay çok yedim ya.
Ben de çok açım.
Bitti ama.
Ananı satayım.
Aa, orada kaldı lan. Güzel video. Ulan biz bu kadar şey yapıyoruz mu ya?